Konuşurken aslında demiştim ki enteresan bir şekilde yapay zeka ve işte bu robotik dünya ne olacak diye konuşurken e, şimdi gerçekleşti, o yüzden söyleyeceğim. E, geçen sene demiştik ki işte nasıl böyle çarpıcı yenilikler olabilir diye konuşuyorduk. Ve e, o zaman konuşurken dedik ya işte bu hayatını kaybedenleri bir şekilde yapay zekayla hayata döndürme, işte Upload dizisinden bahsetmiştik hatta. Şimdi artık görüyorum bu sene e, ürünleri çıkmış, konuşuluyor, yapılıyor ve hatta tartışılıyor. Çünkü etik olarak da kaybettiğiniz birisinin e, bu tabii şimdi bugün artık ChatGPT'nin etkisiyle daha kolay görüyoruz bunu. Çünkü üretken, yani verdiğiniz bir bilgiden bunu yaptığı için o kişiyi gerçekten sanki öyleymiş gibi yeni bir soru sorsanız da onun vereceği cevaba yakın bir cevap veriyor diye bir konuya geldik. O yüzden geçen sene ve önceki senelerde konuştuğumuz konuların aşağı yukarı gerçekleştiğini görüyoruz. Buradaki bugünkü e, zirvede de yine belki de önümüzdeki senelerde gerçekleşecek veya belki seneler bile olmayacak konuyu göreceğiz.